Yurdumuzu tanıyalım. Şimdi güzel İstanbul'u ziyaret edelim.
Memleketimizin bu en büyük şehrini de bir gezelim. Sultanahmet Meydanı, dikili taşları Ayasofya ve Sultanahmet camileri ile çevrili Hatıralar Parkı gibidir. Theodosios Dikili Taşı diye anılan bu anıt, İstanbul'un en eski abidesidir. Bundan üç bin beş yüz sene evvel Mısır Kralı Tutmosis tarafından Heliopolis'e dikilmiştir. Roma İmparatoru Theodosius onu İstanbul'a getirip otuz üç günde kıyıdan buraya kadar taşıttı ve dikti. Burmalı sütun ise Büyük Konstantin tarafından dikilmiştir. Bu Delphi mabedine sunulmuş bir adaktı. Ayasofya Müzesi ise başlı başına bir şaheserdir. Ayasofya'nın hemen arkasında üçüncü Ahmet Çeşmesi vardır. Lale Devri'nin bu harikulade zarif sanat eserini iyice anlamak için Topkapı Sarayı'ndaki lale bahçelerini gezmek gerek. Babüsselam'dan girip ilerlersek Lale Bahçesi karşımıza çıkar. Lale, Türk milletinin benliğine, sanatına ve yirmi sekiz yıllık bir tarih süresine girmiştir. Lale Devri'nin beş yüz elli sekiz çeşit lalesinden Gülriz, Mirat, Nize-i Rümmani, Mahbub, Revnak Bahş, Ferah Feza, Subhi Bahar, Bezmi Sefa ve Gülruhsarların torunları karşısındayız. Süleymaniye, Mimar Sinan'ın en mükemmel eserlerinden biridir. İşte İstanbul'un asırlık üniversitesi ve heykeli. Bozdoğan kemeri Atatürk Bulvarı'nı kat eder. İstanbul'un bu güzel semti münferit ve blok apartmanlarla bezenmektedir. Boğaziçi mavi duvaklara bürünmüş bir gelin gibi önümüzde açılıyor. Sırtlardan denize kadar inen yemyeşil ağaçları, denizin verimli mahsullerini avlayan balıkçı kayıklarının orijinal yapısı, iki sahilini süsleyen zevkli ve çeşitli yalı ve köşkleri ile renk renk, ebru ebru Boğaziçi. Garbın şarka açılan kapısı. Sıcaktan bunalan İstanbulluların koynunda serinledikleri plajları, Boğaz'ın en mühim hususiyetlerinden birini teşkil eder. Köprüden kalkan bir vapurla İstanbul'un Anadolu yakasına doğru ufak bir yolculuğa çıkalım.
Vapurlar Sarayburnu'nun önünden geçer. Gülhane sene yapılmakta olan Bahar ve Çiçek Bayramı ve Fuarı, işten bunalmış yüz binlerce İstanbullu'nun dinlenme ve eğlenme yerini teşkil eder. Moda İstanbul sayfiyelerinin en eskisi ve en emektarıdır. Adalara doğru dümen kıralım. İşte Büyükada. Büyükada'nın iskelesine inenler kendilerini karşılayan zevk, neşe ve hayatiyetin akışına kapılırlar. Burada her şey hayattan kâm almak için hazırlanmış gibidir. Adalarda motorlu vasıtalar memnudur. Ancak merkep, bisiklet ve atlı araba ile dolaşılabilir. Çift atlı bir araba ile tur yoluna çıkanlar, çam, kekik ve adaçayı kokuları içinde en tatlı, en doyulmaz manzaralar arasından geçen çiçekli bahçelerin renkleri ile gözlerini dinlendirirler. İstanbul'a gelmişken İzmit yolu ile Bursa'ya kadar uzanalım. Hereke'ye doğru yol alırken İstanbul-Ankara motorlu trenine sık sık rastlanır.
Hereke'de dünya çapında halı ve kumaş imal edilir. Hereke'den sonra bu mükemmel asfalt yol bizi İzmit'e doğru götürür. Şimdi önümüzde memleketimizin yegane kağıt ve selüloz fabrikası görülüyor. Bu tesisler Sümerbank'a aittir. Birçok kasabaları arkada bırakıp Bursa'ya varınca Yeşil Bursa'nın cennet kapıları yavaş yavaş karşımızda açılıyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk merkezi, Türk sanatının beşiği Bursa. Uzaktan Yıldırım Beyazıt Camii görülüyor. Burada camiler türbeleri, türbeler çeşmeleri takip eder. Bursa'ya isim kazandıran Yeşil Türbe. altı yüz küsur senenin karına, buzuna, güneşine göğüs veren bu firuze çinileri bugün imal etmek imkansızdır. Dünyanın hiçbir fabrikası, hiçbir laboratuvarı bu rengi çinilerine verememiştir. Yeşil Türbe, Türk'ün ruhundaki sanat aşkını teknik üstünlükle birleştiren ve onu asırlar ötesine devreden ölmez bir eserdir. Mevlüt müellifi Süleyman Çelebi de Bursa'da yatar. Bursa yalnız tarihi abideleriyle değil, şifalı suları ile de asırlardan beri ün salmıştır. Memleketin hatta dünyanın her tarafından Bursa'ya turistler akın eder. Bursa aynı zamanda bir dokuma şehridir. İpekçilik onun ananelerinden biridir. Sümerbank Merinos fabrikası ise yünlü kumaşları da aynı nefasette dokur. Sümerbank yılda üç milyon seksen beş bin metre yünlü mensucat istihsal eder. Bursa'da tarih ve sanat baş başa yatar. Burada meyvecilik ve dolayısıyla konservecilik mühim faaliyetlerden biridir. Dalların üstündeki bu çiçekler bu senede şeftalinin bol ve lezzetli olacağını müjdelemektedir.
Bursa civarında bir güzellik ummanı vardır. Apolyont Gölü. Eski devirlerin adamları bu göle sanat ilahı Apollon'un adını vermekle pek haklıydılar. Zira bu göl hakikaten tabiat ustanın elinden çıkmış bir sanat şaheseridir. Yolumuza devam edersek karşımıza yüz bin dekarlık Karacabey harası çıkar. Karacabey meralarında hayvan nesli ıslah edilmektedir. Cins cins koyunlar, sığırlar ve atlar yetiştirilerek memleketin her köşesine sevk edilir. Fakat bu haranın en belli başlı işi at neslinin ıslahıdır. Dünyamızın yeni misafirleri olan taylar anneleriyle su içmeye gidiyorlar. Bu sevimli mahluklarla ilkbaharda bir arada bulunmak çok büyük bir zevktir. Çiçekten halılar serilmiş olan manej kulvarında koşmak, hürriyete kavuşmanın bütün neşesini taşıyor. Baharın tabiata verdiği hareket bu sevimli mahlukları sevince gark ediyor. Çimen denizi içerisinde durmadan dönüyorlar. Ama bu gençler yalnız koşmakla kalmaz. Arada sırada sevişirler de. Ne o, yoksa kıskançlık mı?
Karacabey'de altı yüz kırk at, bin altmış yedi sığır, beş bin beş yüz yetmiş sekiz koyun vardır. Burada süt danaları da bulunur. Bunlar anacıklarından yeni ayrılmış. Ama ne çare, bunları da doyurmak lazım. Yok ama mızıkçılık istemez. Herkes hakkına razı olsun bakalım. Bu küçük pis boğazları çatlamaktan korumak için tek çare, parmağınızı vermek ve onu emerken kandırıp götürmektir. Yurdumuzda Karacabey'den başka Çifteler, Konya, Çukurova, Sultansuyu, Karaköy ve Altındere haraları vardır. Ayrılık her zaman için hüzün vericidir. Bilhassa bu tatlı bahar gününün akşamında Yeşil Karacabey'e ve onun güzel sakinlerine veda etmek insana üzgünlük veriyor.